Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse.
Geceden kaldı içimde gündüzün karanlığı. Şafak vaktine güneş sancılandı. Canımdan sardı özümde milyarların yalnızlığı. Ufak hamleye eş sayma, çok yankılandı. Kıtalardan kopup gidiyor kara parçası. İçinde taşların, otların, hayvanların, bir de uzaklığı giymiş insanların yalnızlığı sürükleniyor kıyısında. Size gelmez bu soğuk sokaklar. El ele dolaşmak için sahteliğe yer yok. Yalnızca yalnız insandan doğarlar. Büyüye büyüye dem vuranlar, açık çayda gözümüz yok. Kalsın üstü affedemediklerimizin. Kalır üstünüzde affedilmeyişiniz. Kalkışını görürsünüz düşerken tekmelediklerinizin, ahı giyer bir gün saçınız, tokanız, kıyafetleriniz. Gönlü bozuk çukurlarda ruhumuz yoruldu. İnsan sevgiydi, insan neydi? Aşkın ateşi şafak doğmaya yakın yola koyulurdu. İnsan yoldu, insan yolu bitirendi. Kara parçasına sığamayanlar, insanlığı öldürendi. Kara parçasına sığamayanlar, insanlığı öldürendi.